Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız arkadaşlar. Valla korktum ya. The Granny'li şey oynuyoruz yani. Pratik mod değil. Hemen başlayalım arkadaşlar. Allah nasıl olacak çok merak ediyorum. Nasıl bir video olacak acaba? Gün bir yazıyor. Ya. Uf, çok korkuyorum ya. Ya bak gerçekten beni çok geriyor abi bu. Şimdi ilk şu bug'ı dene deneyeceğim abi. İlk şu vazoyu yere açacağım. Sonra hemen yatağın içine gireceğim. Şöyle yapınca Granny herhalde bug'a giriyordu. Hmm. Granny'nin ayak seslerini duydunuz mu? Aa, tamam geldi. Bakalım şimdi olacak mı o bug? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ol olmadı arkadaşlar, o bug olmadı. Gerçekten olmadı arkadaşlar o bug. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen gün iki dedi. Ama bu sefer altıma işe işe de olsa birkaç tane şey yaparım ya. İlk ne yapsam? Dışarı bakmaya korkuyorum. Yok abi ben yok yok. Yok abi. Ben direkt buraya gireceğim. Ben direkt buraya gireceğim. Çok korkuyorum. Ya hayır ya ama şimdi olmaz ki ya. Ölmesini istemiyorum. Ölmesini istemiyorum. Açsam mı kapıyı? Tamam açıyorum arkadaşlar, açıyorum kapıyı. Allah, o ses neydi? I see you mu dedi, ben tam duyamadım da. Oh, çok korktum ya. Ya bu karı ne sesler çıkarıyor böyle? O ses neydi? Hayır ya. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Oh, git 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 git. Git.
Git artık. Git. Nasıl bir şey ya? Of, içimi çok büyük bir korku kapladı gerçekten. Ama bu bodruma falan insin, ben şurada bekleyeyim biraz. Of, git ya. Git artık. Nereye gitti acaba? Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oradan gitmişti. Hayır. Bir ses çıkardı. Korkuyorum arkadaşlar. İnşallah gelmez, inşallah gelmez, inşallah gelmez. İnşallah gelmez. Korkuyorum. Aa. Yanlışlıkla kapıyı açarsam bir de çok kötü olur. Neredesin? Geliyor. Hayır. Buraya gelme. Buraya gelme sakın. Hayır gelme.
Do you want to play hide and seek?
Gitti. Gitti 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 gitti. Çok korktum arkadaşlar, aşırı korktum. Of. Tam yukarı çıktı. Vallahi çok korkuyorum ya. Şu oyun neden bu kadar korkunç? Of. Çok kötü ses çıkardım. Şimdi buraya gelecek. Yani gelmesi gerekiyor daha doğrusu. Ne geldi? Bulamayacak şimdi beni. Ne oldu lan? Hayır. Hayır. Git.
Do you want to play hide and seek?
Gidiyor galiba. Gidiyor galiba. Git git. Git gelme git. Git ya git ya. Gitmiyor mu bu? Bir de şuradan gelirse.
Kapat. Kapat kapıyı. Gerçekten çok korkuyorum ya. Buraya inmiyordur herhalde. Şurada normalde arbaletle şuraya vuruyorduk da. Ben gideceğim buradan. Doğru, buradan düşüyorduk aslında biz. Ya çok korkuyorum ya. Arkadaşlar çok korkuyorum gerçekten. Oh, şunu Granny sandım. Bu, bu daha korkunç Granny'den. Öf ya, çok korkuyorum. Gitmek bile istemiyorum şu anda buradan. Altıma yapacağım korkudan. Ya gitti ya, ne olur gelme. Bir tane eşya bile bulamadım. Tamam. Yukarı çıkalım. Hayır. Evde kesin bu. Çok korkuyorum ya. Hayır. Düşürdüm. Hayır. Çok korkuyorum. Geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Hmm, nefesimi tuttum şu anda. Nefesimi tuttum. Sesim de değişmiştir zaten. Tamam, geri bıraktım. Of, çok korkuyorum arkadaşlar. Vallahi çok korkuyorum ya. Of. Gitmemiştir bu, kesin gitmemiştir. Gitmemiştir abi bu. Tamam, tüm cesaretimi toplayıp buradan çıkacağım. Hala düşünmemişim bunu. Bence yukarı çıkmıştır, ben aşağı ineyim. Hayır. Hayır. Şunu attım yanlışlıkla ya. İki taraftan da gelebilir, o yüzden ben tam ortada ikisine de, iki tarafa da bakayım. En mantıklısı. Ya bu ne kadar korkunç bir oyun böyle ya. Burada mı, burada mı, burada mı, burada mı? Burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı?
Hiçbir yerde yok ki. Tamam, ben gidiyorum.
Do you want to play hide and seek?
Hayır. Hayır. <laughs> Ya çok korkuyorum. Elimdeki şeyi atıp duruyorum ya. Gerçekten onu önemli bir buton sanıp atıyorum. Çok korkuyorum. Gelme. Ne olur gelme. Gelme. Bakalım şuradan. Gelmedi mi hala? Koca karı. Hala gelmemiş. Gitmiş. Dur. Bakın şurada. Gitmiş galiba arkadaşlar. Geliyor da olabilir ya. Bilmiyorum ki. Ha geliyormuş, iyi ki gitmemişim. Oğlum şey koydu lan. Gördünüz mü? Ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Ben buradan nasıl çıkacağım? Üst kata çıktığına göre. Oh. Farklı yolu kullanmam gerekiyor. Bu ne? Burada ne yazıyor? Ne gereksiz şey. Ya çok korkuyorum.
Bir kere iki
Çekiyor. Hı.
Neredesin?
Hı? Hiçbir şey. Allah. Hı. Tamam. Her şey çarpa çarpa gideceğim ben yine. Hı, şuradan geçelim. Şurayı açalım bari. Ha tamam. İlk parçaya taktık arkadaşlar. Diğeri üst kattaydı. Artık daha az korkuyorum bu koca karıdan. Koca popolu ya. Hayır. Yanlışlıkla şeye bastım ya. Yanlışlıkla bastım. Hı, ne oldu?
Kitap oku diyor.
Okumayacağım ya. Şimdi olmaz ki.
Hı. Şuradan çıkak. Gerçekten korka korka çıkıyorum ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ama bir şey mi düşürdüm? Bir şey düşürdüm. Gelecek bu. Gelecek. Kesin gelecek ya. Kesin. Buraya girebilir mi acaba? Vallahi çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. <clears throat> Çok korkuyorum ya. Gelmedi lan. Geleceğini tahmin et. Anam. Direkt önümde çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kalın. Gerçekten yani korkunç bir seriydi bu arkadaşlar.